Sevgili öğrenciler, kıymetli veliler, değerli öğretmenlerimiz, Türkiye'nin Test Kitapları kanalı ve L G S Kitapları Merkezi L G S kitap nokta com'dan hepinize sağlıklı günler dileyerek sizlerin de tanıtmamızı istediği Mozaik Yayınları branş soru bankalarını bu videomuzda incelemiş olacağız. Beceri ve yaşam temelli günlük yaşamla ilişkili yeni nesil sorular içeren branş soru bankaları matematik iki yüz elli altı sayfa, fen bilimleri iki yüz seksen yedi sayfa, Türkçe iki yüz elli beş, İnkılap Tarihi yüz yetmiş beş sayfadan oluşuyor. Matematikle başlayalım. iki yüz elli altı sayfa dedik. Birinci ünite birinci konuyu açtığımızda çarpanlar ve katlar, hemen üstünde bir kare kod var. Kare kod okutularak video çözümlerine erişebiliyorsunuz. Kazanım testleriyle başlıyor. Kazanım testleri e, ve genel olarak baktığımızda tüm sorular L G S sınav soruları ayarında ve M E B örnek sorulara uyumlu. Kazanım testleri hemen sonrasında konu değerlendirme sınavı geliyor. Turuncu testler K D S. E, bu konu değerlendirme sınavları L G S'deki soru sayısı ve sekizinci sınıf kazanımları dikkate alınarak hazırlanılmış diyebiliriz. Sorular L G S sınav soruları ayarında M E B örnek sorulara uyumlu matematik soru bankası. Fen bilimlerine geçtiğimizde iki yüz seksen yedi sayfa deney ve yaşam temelli soru bankası video çözümlü akıllı tahtaya uyumlu. Yine konu testleriyle başlıyor. Konu testlerinin ardından ünite değerlendirme soruları gelecek. Konu testlerine de baktığımızda yine L G S sınav sorularına benzer yeni nesil sorular, beceri temelli sorular olduğunu söyleyebiliriz. Konu testleri sonrasında hemen ünite değerlendirme soruları geliyor. Üniteyi genel olarak konuyu bir değerlendirmiş, check etmiş oluyorsunuz, eksiklerinizi görmüş oluyorsunuz. Bu şekilde iki yüz elli, iki yüz seksen yedi sayfalık Fen Bilimleri Soru Bankası. Türkçe'ye geçelim. iki yüz elli beş sayfa görseli bol yeni nesil soru bankası demiş. Kazanım testleriyle yine Türkçe'de başlıyor. Üstünde Q R kod, video çözümlerine erişebiliyorsunuz. Kazanım testleri sonrasında K D S konu değerlendirme soruları sınavı gelmiş oluyor. Bunlar ne dedik? L G S'deki soru sayılarıyla eşit ve kazanımlara uygun. Türkçe'de ilerleyen sayfalarda paragraftan sonra e, özellikle görsel okuma, yorumlama sorularına konusuna bakalım.
Çünkü Türkçe'de biliyorsunuz sınavda oldukça fazla bu konudan soru gelmiş oluyor. Görsel tablo, grafik okuma ve yorumlama sorularına konusuna oldukça fazla yer verilmiş. Bu metinden hareketle Ara Güler'le ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Ve görsel yorumlama ve grafik okuma konusu sonrası sözel yetenek ve akıl yürütme testleri geliyor. iki yüz elli beş sayfalık Türkçe Soru Bankası kitap kalınlığı da bu şekilde. İnkılap tarihi yüz yetmiş beş sayfadan oluşuyor. Akıllı tahtaya uyumlu video çözümlü. Birinci ünite kazanım testi ile başlıyor. Sonrasında yine ünite değerlendirme sınavı geliyor. Ve inkılap tarihi soruları da yine L G S sınav soruları ayarında. Sonraki videomuzda yine yeni çıkacak olan ürünleri tanıtmaya devam edeceğiz. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.